Selamlar. Yeni videoya karşınızdayım. Evet, bugün e, uzun zamandır çekmeyi planladığım Roblox Adopt Me oynuyoruz. Evet, ben bunu gerçekten uzun zamandan beri bekliyordum, yapmak istiyordum. Fakat yapamıyordum. Şimdi e, oyunu ilk başta bir tanıtım yapacağım. Çünkü çok bilmeyenleriniz vardır diye düşünüyorum. E, Roblox'a yeni başlayanlar ve Roblox'a yeni başlamayanlar için şimdi buradan evimden çıkıyorum. E, bu arada e, orada gördüğünüz Edit Homes kısmına, neyse orayı anlatmama gerek yok. Herhalde öğrenirsiniz orayı. E şimdi buradan posta kutusuna tıklayıp Change House diyebilirsiniz. Ben şu anda bu evdeyim. Beni noob sanıyor olabilirsiniz. Fakat ben aslında bayağıdır oynuyorum. Bakın elli gündür oynuyorum. Bu arada görevim gelmiş. Hemen uyumalıyım. E, ben elli gündür oynayan bir oyuncuyum. E, Adopt Me çok hoşuma gitti. elli gündür oynuyorum. Ve Ee, normalde evim Party House'tu. Party House'da üç bin lira olan bir ev. Bir dakika şöyle yatayım, hemen göstereyim size. Bakın şuradan party, e, Party House'u göstereyim. Bu değil. Bu değil, bu değil ve bu. Evet, Party House üç bin beş yüz yetmiş beş liralık bir ev. Bu güzelim güzelim ev bende vardı. Fakat ben bu evi sonradan güzel bulamadım. Evet. Evin içi bayağı boştu. Bir katı vardı. Onda da balkon yoktu. Hoşuma gitmedi ve sattım. Sonra sonra sonra. Şimdi benim şu gördüğünüz kısımda video şeyiyle göstereyim. Ee, bu kısımda benim param var. Benim şu anda üç bin liram var. Bunun üstüne tıkladığımız zaman bakın burada box alabiliyorsunuz. Yani Roblox'ta box, ay Adopt Me'de box diye geçiyor. Kendi para birimini yapmış Adopt Me. Beni evlat edin yani. Ben de buna lira demek istiyorum. O yüzden şu anda benim üç bin yüz yirmi yedi liram var. Ee, ve buradan isterseniz kasmak istemiyorsanız dört bin altı yüz Robux verip on bin bucks alabilirsiniz. Bakın on bin diyorum. Fakat bence onlara hiç gidip dört yüz beş yüz Robux yatırmayın. Burada fly petler var, ride petler var. Ben size göstereyim hatta şöyle. Fly ride petler bende iki tane bulunuyor. Ben tabii ki de bunları Robux'ta almadım. Trade ederek aldım. Trade sistemi de biraz sonra öğreteceğim. Ama ondan önce e, farklı farklı şeyler öğreteyim. Bakın benim, ben de bu kadar bu kadar araba var. Ben şimdi arabama biniyorum. Karavanıma. Bu arada ben de yeni petler var. Size kez, e, öğretici ek verecek. Bundan köpek ya da kedi çıkacak. Bana köpek çıkmıştı. Şimdi ben Snow Dog, e, Snow Puma çıkarmayı istiyorum. O yüzden Snow Puma'mı çıkardım şimdilik. Yani sizinle eşitler olmak için. Şimdi Exit var. Exit kısmından çıkıyorsunuz. Şehir merkezine gidiyorsunuz. Şehir merkezinin tüm görevleri yapabilirsiniz. Fakat banyo yapamazsınız.
Ee, sonra şimdi buradan eğer geçersek evet. Ee, bu arabadan almak istiyorsanız bin altı yüz bucks'ınız, liranız olması lazım. Ben bucks diyeceğim sürekli. Lira demek isterdim ama şimdilik bucks diyeceğim. Şimdi e, burası arabacı. Arabacı olduğunu zaten üstünden de görebilirsiniz. Burada ne var anlamadım, görünmez bir şey. Evet, şimdi geçelim. Ben şuraya park edeyim arabamı. Buradan çıktım. Sanal kedimi de pumamı da alayım. Gel bakalım sanal puma. E, şimdi banyo görevim geldi ama şimdi yapamam. Evet, bakın. Burada bir gücüm düşük. Arabalarımız var. Bisiklet var burada. üç yüz liraya. Tabii iki kişi arkadaşlarınız varsa alabilirsiniz. Ama bence bunu almanız daha mantıklı. yetmiş beş tek kişi oynuyorsunuz. yetmiş beş liranızı yatırın. Alın. Ee, burada motor var. dört yüz lira. dört yüz bucks. Burada bin iki yüz bucks'a Rainbow mu? Bayağı güzel bir araba var. Burada da bayağı güzel var. bin yüz lira. Bence model olarak ben bunu daha çok seviyorum. Öyle açık olduğu için. Bu dokuz yüz liraya bir araba. Bence bunu hiç almayın. Bunu ya da şunu alın. Çünkü bu hiç güzel gözükmüyor benim gözümde. bin altı yüzlük var benim daha demin aldığım karavan. Sonra burada en iyi araba Muscle Car. Bu da güzel. Bu da hoşuma gidiyor. Ee, he, evet. Şimdi size görev sisteminden bahsedeceğim. Görev sisteminde su içmektir, işte banyo yapmaktır, uyumaktır. Bunlar size box kazandırıyor. Bu sarı görevler çok önemli mesela. Bakın burada River Box on iki box yazıyor burada. Şimdi bilmiyorsunuzdur mesela. Ben e, parkın yerini bilmiyorum. O yüzden navigate to yapıyorum. Navigate park diyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Evet, gitmeye çalışıyorum. Buradan isterseniz biliyorsanız stop G P S diyebilirsiniz. G P S'ini durdurabilirsiniz. Ve parktasınız. Ben burada genel olarak trambolinimde zıplıyorum. Bu arada ara sıra trambolinde hata olup size fış bakın atabilir ileri doğru. Ben şöyle karavanımı çıkartayım. Şuraya koyayım. Park etmiş olayım. Hı hı. Çok güzel duruyor ya karavanım. Bu arada bir şey aldığınız zaman renklerini belirleyebiliyorsunuz. Ben şu anda çok para yatırmak istemiyorum. Çünkü güzel şeyler alacağım. Yani bina alacağım daha doğrusu. bir nokta sekiz bin box olduğu için çok merak vermem lazım. Konuşamadım. Konuşamadım. Şimdi ben e, mesela su içme görevi. O beni çok gıcık ediyor ya. Şimdi parkın hemen yanında su içme görevi var. Fakat eviniz güzelse, evinizi tasarlıyorsanız şey yapabilirsiniz. üç yüz bucks biriktirip orada bir tane damacana var. Ya da beş yüz bucks biriktirip daha modern bir şey alabilirsiniz. Kahve makinesi alabilirsiniz.
Ee, şimdi fosil yeri var. Bence oraya hiç gitmeyelim. Ben, çünkü orası bence gereksiz. <clears throat> Bir kısım. <clears throat> Bir dakika. Sesim gitti. Neyse, bir ara orası çok değerliydi. Hani orada pet koyuyorlardı. Pet, ya petleri görebiliyordunuz, öyle söyleyeyim. Dinozor pet geldi en sonunda. Ee, şimdi size pet almanın yolunu göstereceğim. Hemen ben ride petimle gitmeyeyim hemen. Şöyle bir tane araba çıkartalım. Basalım gaza. Bu arada sonbahar teması çok güzel oldu. Ondan önceki yerler bayağı güzeldi de. Şimdi duralım, geri geçelim ve gidelim. Şimdi size ilk başta pet almanızın yerini göstereceğim. Pet almanın. Oyun size gene gösteriyor ama ben gene de göstereyim diye şey yapıyorum. Bu arada orası da zenginmiş. Snowpuma gelir misin lütfen buraya? Hayır, right değil, pick up. Evet. Şimdi Snowpuma'mız yanımıza geldiğine göre bu kırmızı mavi binaya girerseniz orada çok ama çok güzel bir pet yeri var. Pet yerinden gelip şu Snowpuma'yı tekrar yanıma çağırayım. Pet yerinden gelip buradan kırık yumurta var. İhtimalleri düşük, bence bundan almayın. Ee, şimdi güzel Legendary Pet, Ultra Rare Pet ve Rare Pet çıkarmak istiyorsanız Egg'den almanızı öneriyorum. Ama eğer bunlardan alırsanız, çünkü bunlar yakında kalkacak. Gerçekten kalkacak, hani bir şey için söylemiyorum. Bunlar yakında kalkacak. Kalktığı zaman bakın mesela burada ne yazıyor? Next egg. Bakın burada current egg yazıyor. Fosil egg yani. E, fosil egg yazan yer şimdi bir sonra burada fosil egg yazıyor ya. Bu egg kalkacak. Bakın üç tane soru işareti koymuş ya. Aa. Bakın size göstereyim. En kısa yolunu göstereyim. Bakın şu kısım, bir dakika göstermem lazım. Şu kısımda bir tane inek var, görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi bunu elde edemem. İmkansız bunu elde etmem. bin Robux vereyim, bir milyon Robux vereyim, gene de alamam. Çünkü Adopt Me bu, bu peti oyundan, bu petin yumurtasını oyundan kaldırmıştı. Yani kaldırdığı için bu petlere daha ulaşamıyoruz. Fosil egg yakında değerlenir. Asya egg vardı bundan önce. Kanguru yumurtası. O da çok güzeldi. Bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Şimdi Snowpumam da acıkmış. Ben de acıkmışım. Şimdi okula gidip tüm görevlerimi yapacağım. Ee, bakın adamda inek var. O kadar değerli ki şu anda adam önceden oynuyor. Belli. Ya da trade yapıp kazanmış olabilir. Bakın. Ben şimdi bu ineği kapmaya çalışacağım.
Ben bu adama bir sürü şey vereceğim. Bu arada N F R inek. Yani çok değerli bir pet. Bak vermeye de bilir. Bakın vermedi mesela. Mesela benim farem Legendary. Bu Ultra Rare. Onunkinden değerli gözüküyor ama o oyunda azınlık olduğu için vermiyor. Yani alamıyorum. Bir de Neon, Neon inek. Neon Fly Ride bir inek. Ben inek çok tatlı bulduğum için inek istiyorum ve en sevdiğim pet ya kaplumbağa ama Shadow'lar da falan daha güzel. Shadow bu arada bir, bir gün gelmişti. Bir gün değil de ya bir ay falan gelmişti. bin Robux verip alabiliyordunuz. Tabii benim bin Robux'um olduğu için alamadım. Ee, neyse ben hemen petim yemek yediriyorum. Kendim de gidip yemek almak için şuradan elma alıyorum. Uyku görevimiz de gelmişken hemen gidip paraları kazanıyoruz. Hemen kalk buradan. Gel yatağa yat. Bir dakika. Yok. Ben telefondan oynadığım için böyle tuşlar gözükebilir. Ee, oyunda başka öğretecek bir şeyim var mı bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.